Meereen'in, Andalların, Rhoynar ve ilk insanların kraliçesi. Fırtınada doğan, yanmayan, zincir kıran, yedi krallığın koruyucusu, ejderhaların annesi. Yanmayan demiş miydim? Demiştim. O zaman o bir kenarda dursun çünkü benim izlemeyi beklediğim başka biri var. HODOR. Bu sezonun savaşının Winterfell'i geri almak olacağını biliyorduk zaten ama Stark hanedanlığının bir araya gelmesi hepimizin en çok istediği durumdu. Bran, Rickon, Sansa, Arya ve Jon bilinen dünyanın dört bir yanına dağılmışken bu hala biraz zor ama 4. bölümünün bu konuda beni tatmin etmiş olduğunu söyleyebilirim. Zaten sarayda her şey sıkıcı bir şekilde ilerlerken ortalık Essos'ta yeniden alevlenmeye başladı ama en azından iki kardeş şu an yan yana ve diğer kardeşlerini kurtarmak için yola çıkmak üzereler. Ayrıca bu bölümü izlerken Lyanna Stark ve Ned Stark'ı görmek aklıma bile gelmedi. Zaten onları birkaç bölüm daha bekleteceklerini düşünüyorum. Öncelikle Jon Snow'un kılıcı ve nöbeti terk etme isteğiyle bölüme başladık ve hemen bir boru ötüşünün ardından Sansa, Brienne ve Podrick kaleye giriş yaptılar. Bu arada Jon Sansa'ya doğru yavaş yavaş yürümeye başladığında Sansa'nın sırtına bir mızrak saplanmadığı için mutluyum. Bunun olması çok saçma olurdu tabii ama bu dizide mutluluk arayışını bırakalı çok oldu biliyorsunuz. Jon küçükken hep bir köşede durup somurtmasından bahsederken Sansa'nın yaptığı sinir bozucu her şey için af dilemesi çok tatlıydı ve bu zamana kadar ilişki mağduru olmuş Sansa'nın Cersei'den öğrendiği tüm acımasız ve güçlü kadın duruşlarını büyüdükçe sergileyeceğini bekliyordum biliyorsunuz. Ama onun Bolton'lara savaş açma fikrine Jon'un birden karşı çıkmasını hiç beklemiyordum. Jon daha bir saat önce gitmeyi düşünüyordu. Zaten bir kere başarısız oldum diye üzülmesine gerek yok hala. Davos onun bu sözüne karşılık olarak o zaman kalk ve tekrar başarısız ol nedir yani dediğinde gaza gelmiştik zaten. Neyse, sonuç olarak Boltonlardan bir pembe mektup gelmesini bekliyorduk ama ona birazdan geleceğim. Renly adına savaşan ve ona hayran olan Brienne'in Stannis'in adamı olan Davos ve Renly'yi öldüren Melisandre'nin yanında olduğunu ancak konu açılınca hatırladım. Böyle bir muhabbetin olabileceğini resmen unutmuştum ve Brienne Stannis'i bizzat öldürmüş olduğunu söyleyerek bu konuyu şimdilik kapatmış oldu. Ve küçük parmak nihayet şeytani planlarını uygulamak için geri döndü. Joffrey'den sonra uyuz olduğumuz ama bize henüz pek zararı dokunmamış olan vadinin küçük lordu da o ne derse yapmaya hazırken Boltonlara savaş açacaklarını duymuş olmak hem güzel hem de hiç güven verici değil. Çünkü Lord Baelish'in planı Sansa'yı Boltonlara verip sonra geri dönüp Sansa'yı kaçırdıklarını söyleyip Boltonlara savaş açmak ve kazanıp Sansa'nın yeni kocası ve Kuzey'in yeni koruyucusu olmak değil mi? Sonuç olarak Sansa kaçmış olsa da Winterfell'e geri dönme isteğiyle üçüncü bir manipülatif kocaya koşar adım gidiyor olabilir. Ama Sansa artık akıllanmışsa küçük parmağı da ortadan kaldıracaktır. Tabi dediğim gibi eğer akıllandıysa. Bu sırada Tyrion aklını kullanarak köle tacirlerinin isyanını bastırmaya çalışıyor ama verilen onca savaştan sonra bunun özellikle köleler tarafında pek de hoş karşılanmayacak olması çok doğru. Beni rahatsız eden, eğer burada böyle bir konunun altyapısı hazırlanıyorsa işler biraz uzayacak demektir. Yani Khaleesi'nin Dothrakilerle gelip bu savaşın önünü keseceğini düşünürsek Westeros'a geçmesi ancak 7. sezon için heyecan konusu olabilir. Yine de dizinin biraz hızlanmaya başladığını da söyleyebilirim. Khaleesi ve aşıkları Doşkali'ne gelmişken Khaleesi'nin erkekler tarafından yardıma muhtaç olmayan bir kadın olduğunu bir kez daha görmemiz çok güzel oldu. Çünkü Dany kendine güvenen, korkmayan, biraz da cahil cesaretiyle Dothrakilere kafa tutan güçlü bir kadın olmaya devam etmeliydi. Bu bölümün en sinir bozucu olayı ise Kraliçenin dinci amcayla görüşmesi ve adamın 10 saat hikaye anlatması. Adamın eskiden bir ayakkabıcı olması ama şu an ayakkabısız olması hiçbir şekilde ilgimi çekmiyor ve daha önceden şehvete ve paraya düşkün olması ama şu an dini bütün bir adam olması da beni hiç ikna etmiyor. Onun zenginlerden, soylulardan ve kibirlilerden nefret etmesinin tek sebebinin kıskançlık olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz ki kendisi de önceki bölümlerde vazgeçemediği tek günahın haset olduğunu dile getirmişti zaten. Kraliçe kardeşinin hücresine gittiğinde her şeyden vazgeçmeye hazır bir çocukla karşılaştı ve bu Tyrell'lerin soyunun devamı için hiç hoş bir şey değil ama merak etmeyin. Kayınvalidesi duruma el koymak üzere. Çünkü Margaery'nin utanç yürüyüşü yapması kimsenin istemediği bir şey. Bu yüzden bu adamın öldüğünde yanında kimi götüreceğini düşünmeye başlayabiliriz. Theon kardeşinden azar yedikten sonra onun Demir Adaları'nın koruyucusu olmasına yardım edeceğini öğrendik ama henüz amcasıyla karşılaşmamış olduğunu unutmayalım. Amcasıyla karşı karşıya mı gelecek yoksa amcasının yanında mı olacak henüz bilmiyorum ama Demir Adaları'nın gittikçe güçleneceğinin hepimiz farkındayız. Ve Ramsay'in adını unuttuğum yabani kadını öldürmesi gerçekten hiç hoş olmadı. Kadın zaten ne zamandır ortalıkta yok. Biraz geri gelip diziden para kazanmaya devam edecekti ki 2 dakikada harcayıp geçtiler. Dizide sabit kadro sayısı zaten yeterince düşmüşken şimdilerde kim görünse ortalıktan kaldırılıyor. Bu sırada Jon Snow tanıdık bir yüz görünce iyiden iyiye olduğu yeri terk etmekten vazgeçmiş gibi sofra kurmuş yemek yiyor. Ama gelen mektup bütün tatlarını kaçırdı tabii. Rickon'un Bolton'ların elinde olduğunu ve Sansa'yı istediklerini öğrenirken o kurt kafasının gerçekten de Shaggydog'a ait olduğunu anlamış bulunuyoruz ve Jon artık mecburen bir savaş başlatmak durumunda kalacak. Bu arada Melisandre ve Davos'un yanında Brienne ve Tormund da yer alırken ellerinde yaklaşık 2000 kişi var. Birkaç bin de kuzeyde toplasalar Lord Baelish'in getireceği orduyla Bolton'ların 5000'lik ordusuna iki ayrı koldan girişeceklerini öngörebiliriz. Tabii bir terslik çıkmazsa. Bu arada Rickon ölebilir. Arya da Khaleesi ve Tyrion'la birlikte saraya ilerler. Arya'yı da araya sıkıştırmak istedim fark ettiyseniz. 5. bölüm fragmanından da anlıyoruz ki Sansa söylediğim gibi akıllanmış durumda. En azından şimdilik Lord Baelish'e doğru soruları soruyor ve yanında da büyük bir tehdit var. Gelecek bölüm biraz Arya ile ilgili aydınlanacağız ve yeni yeteneklerin açılacağını, en azından neler yapabileceğini öğrenmeye başlayacağımızı düşünebiliriz. Demir Adaları'nda tahta kimin hak iddia edeceği konuşuluyor ve muhtemelen Euron Greyjoy burada sahneye giriş yapacak. Ve tabii daha önce de görmüş olduğumuz başka bir kızıl rahibe var. Melisandre'nin kendine güveni dizide yavaş yavaş zayıflamışken en az onun eskiden olduğu kadar kendine güvenen başka bir rahibeyi izleyeceğiz. Ve Bran Stark Akgezenlerle karşı karşıya.
Bu sahne Bran'in yattığı yerden gördüğü bir şey mi yoksa uyandıktan sonra dışarı çıkınca karşılaştığı bir durumu bilmiyorum. Eğer ikincisi ise hiç beklemediğimiz bir senaryo ortaya çıkacak. Eğer ilki ise Bran'in yaşadığı görülerde iyice olaylara müdahale edebileceğini anlayabiliriz. Ama her halükarda hikayenin Bran kısmında işlerin ilginçleşeceği kesin. Sonuç olarak dizinin sonunda Khaleesi'nin kendini görsel bir şölenle kurtarmış olmasından dolayı mutluyum. Oranın nasıl bu kadar çabuk alev aldığı, mekanı buna nasıl hazırladıkları, kimse görmeden kapılarını nasıl kilitledikleri gibi önemli detayları atlamış olmaları biraz sinir bozucuydu tabii. Ama ilk sezondan bu yana beklediğimiz Khaleesi çok daha güçlü bir şekilde geri gelecek. Çünkü dizi bu noktada biraz kendini tekrara soktu ve bize çok daha fazlasını vermek zorundalar. O yüzden de işleri biraz hızlandırmaya çalışıyorlar. Herkesin sorgusuz sualsiz hemen ona boyun eğmesi bir yana, dediğim gibi iki erkek veya ejderhalar tarafından değil, kendi gücü sayesinde kurtulmuş olması fikri çok önemli. Ayrıca bu yanmama durumunun tüm Targaryenlara değil sadece Daenerys'e özel bir durum olduğunu da unutmayalım. Bu yüzden Jon'un veya Tyrion'un bir Targaryen çıkma teorileri hala geçerliliğini koruyor. Lyanna Stark'ı da bir an önce görürsek rahatlayacağız ve Hodor teorisini de görebileceğiz. Diğer teoriler bir bir çıktığı için ben bu ara onu daha çok merak ediyorum. Çünkü sizin yorumlarınızı okuduktan sonra teoriyi biraz daha inceledim ve teori Hodor'un, yani gerçek adıyla Willis'in aslında bir warg olduğu yönünde ve küçükken Lyanna'ya aşık olduğu için onunla zaman geçirmek adına onun atının içine girdiği anlatılıyor. Atın adı muhtemelen Hodor ve Willis burada çok zaman geçirince beyninin hasara uğradığı düşünülüyor. Bran'i rahatlıkla sırtında taşıması da bu yüzden ama ikinci bölümde Hodor'da dev kanı bulunduğu iddiasını dile getirmeleri boşuna olmayabilir ve bu fan teorisi hemen iptal olup konu bambaşka bir yere de çekilebilir. Bir başka teoride Hodor'un karanlık bir varlığın adı oluşu, çünkü gerçek mitolojide Hodur adında karanlığın ve soğuk olan her şeyin tanrısı var ve bunun yanı sıra Melisandre ışığın tanrısının ve karanlığın tanrısının sürekli savaş halinde olan tek gerçek tanrılar olduğunu söylemişti. Karanlıklar Lordu'nun adının söylenmemesi gerekiyor ama Hodor küçükken bu varlığın terörüne maruz kalmış ve şok geçirmiş olabilir. Belki de Hodor derken kendini anlatmaya çalışıyordur. Bunların cevabını tabii ki de bilmiyorum ama ışık tarafında Azor Ahai inanışı varken karanlık tarafında Akgezenler var. Kim bilir, belki şimşeklerden de korkan Hodor'un gördüğü bu tanrıyı biz de daha önce görmüşüzdür. Sizin böyle düşüncelerinizi okumayı ve bunları birlikte tartışmayı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden yorum yazmayı, abone olmayı ve bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için Hodor.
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 Merhaba herkese.
Merhaba.
Videonun başından da anladığınız üzere bu bir çekiliş videosu.
Çok güzel iki cildi birlikte çıkarmışlar.
Böyle iki ayrı <laughs> cilt çıkarmışlar.
Aynen. Bu bizim daha önce bu kanalda da bahsettiğimiz ve incelemesini de yaptığımız klasik ana iç savaş hikayesinin daha detaylıca anlatıldığı iki ayrı cilt. Kaç tane var orada peki?
10'ar tane var. Kazanan hem Iron Man'in hem de Captain America'nın cildine sahip olmuş olacak. 10 kişi 2 tane çizgi roman. Instagram'da Ezgi'nin kanalında göreceksiniz.
kadar. Bu kadar da umarım bu videoyu ve
Bu arada bu arka plan ne Ezgi? Bize bundan hiç bahsetmedin.
arka plan, yeni arka planımız. İşte duvar kağıdı, çerçeveler falan filan böyle bir şeyler yaptı. Bir hareketler burada buraya. Çünkü çok daha fazla vlog çekeceğim artık. O yüzden böyle.